Diyorlar ki bana bazen, uzaktan sevmek daha güzeldir. Ne incitir ne de acıtır, ne de yaralar, ne de kanatır. Gözlerinle görmediğin, asla sesini duymadığın, sadece bir varlığını bildiğin insan mutlu eder diyorlar. Ben inanmıyorum buna. Yaşarken insanları her birimizi bir yere koymamış Yaradan. Hepimizi vesile etmiş birbirimize. Bir selam, bir gülücük için, bir merhaba için, bir hoş geldin, nasılsın demek için. Bu yüzden insanları selam verirken yürekten selamlamamız gerekir. Bu yüzden kaybetmekten korkarak sırf inanmak istediğin için karşısındaki insanın sevgi sözcüklerine inanma. Sevgi insanın kalbindedir, gözlerindedir, davranışlarındadır, ses tonundadır. Sana verdiği önemde ve değerdedir. Senin için yaptığı fedakarlıklardadır. İnsanlar çok kısa zamanda sevgi sözcüklerini umursamazca dağıtmaya başladılar. Umursamazca dağıtıyorlar. Bir umar olmadan yol alıyorlar. Bunları dinle, gör, gözlemle. Ama gerçek sevgiyi karşısındakinin davranışlarına bakarak bul. İnanmak istediğin için değil, gerçek olduğu için. Karşısındaki insanın sözlerine inan. İnsanlarla ilişkilerinde asla kendi ihtiyaçlarını ikinci plana atma. Ve kendi hayallerini de kandırma. Kendini yalanlarla kandırma gerçek insan karşındayken. Oyalama. Her zaman ama her zaman önce sen gelmelisin en önce. Sen değerli olmalısın. Bir birinci önemli sensin. Sen sağlıklı ve mutlu değilsen kimseye içten gülümseyemezsin ki. Asla başka insanlar üzülmesin diye kendini üzmeyi tercih etme. Hoşgörü insanlığın bir parçasıdır. Hepimizin hataları ve eksikleri var. Gelin karşılıklı olarak birbirimize hata ve eksiklerimizi bağışlayalım. Çünkü hoşgörü doğanın, var olmanın ilk yasasıdır. Eğer öfkeni aklına yenemiyorsan kendini insandan asla sayma. Mümkün olduğunca kimsenin senin adına karar vermesine izin verme. Ama başkalarının haklı olabileceğini de unutma. Dinlemeyi bil, sessizce. Gözlerin içine bakarak dinlemeyi bil. İşte mutluluk ve sakinlik orada. Bu hayat senin ve istediğin gibi yaşamaya hakkın var. Fakat başkalarını dinle ve onların bakış açısını anlamaya çalış. Geçmişte yaptıkların için pişmanlık duyma. Sakın özür dileme. Yaşadıklarının senin için önemli bir ders olduğunu kendine ara sıra hatırlat derim ben. Bu tecrübeyle aldığın bilgiyi özenle incele. İncele. Olayda yaptığın hataları ve yerinden ayrı durumlarda kalsan da dahi nasıl davranacağını, nasıl düşüneceğini çok iyi bileceksin.
Gelecek günler, yıllar için kendini hazırlamış olacaksın. Kırılan vazo tamir edilemez ama gelecek de başka vazoların kırılmasını önleyebilir. Bu yüzden dinlemeyi, sevmeyi, algılamayı, duyarlı olmayı unutma. Cesareti olmayanın hep bir bahanesi vardır. Cesaretli ol. Yüreğiyle yaşayamayana yüreğinin sesini duyuramazsınız. Yüreğinizin sesini dinleyin. Hayata sıkı sarılın. Cesaret, güç, tüm güzellik, koskoca dümen dünya sizlersiniz.